Baş. Sen ne gezen buralarda? Karaoğlan'ı mı kaybettin?
İyi lan dayı.
Al sana Karaoğlan'ı bir yatırayım la.
Karaoğlan'ı kaybettim lan dayı.
Kardeşin araya gitmişmiş la.
Kardeşini aramaya mı gitmiş?
Kardeş de yatacak yer arıyormuş. Dayı bir geç de şunu da bir yatıralım la.
Ama bir kucağa
Aman.
<laughs>
Aman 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 aman.
Aman aman aman.
Lan bir bak hele. Yeğeni kuzenleri de burada kalmışlar.
Lan lan tüh.
Şunlara bir bak lan, bir bak lan, bir bak.
Bunlara bir bak lan, bir bak lan, bir bak.
Yeğeni kuzenleri.
Kimse duymadan, kimse görmeden,
Duymasın. Kimse görmeden.
Yandan
yandan
Yandan yandan,
yandan.
yandan, yandan yandan.
yandan yandan.
Yapıyorsunuz bu sporu.
Sporu.
Sporu. Seviliyorsunuz canlar.
Ahmet'im teşekkür ederiz video
Rica ederim,
Ahmet'im teşekkür ederim.
çekimi için.
rica ederim. Bol
Abi.
Tut kapatma, sen de geç.
bereketli bir av olsun.
He.
Eyvallah.
Alanımız da çok düzgün değil.
Kimse görmeden, kimse duymadan, yandan yandan,
Duymadan yandan yandan.
Evet.
yandan yandan.
<laughs>
Evet dostlar.
Yandan yandan.
Sen de al şunu Ahmet.
Bol bereketli bir av olsun.
Ramazan sen de şunu al. Evet dostlar.
Maşallah arkadaşlar.
Daha hala da yaşıyorlar.
Kaldır.
Seviliyorsunuz. Yapıyoruz bu sporu. Tabii ki bunları tutmak için 3 tane oltam gitti.
Evet, suya oltamız gitti.
Sularımızı, oltamızı götürdüler.
<laughs> Oltadan su topladık geldik.
Ama kısmet çiftli geldi yani.
Oltadan su toplamak ne?
Evet.
Heyecandan konuşamıyoruz.
İyi lan maşallah.
İyi lan maşallah.
Kimse duymadan.
Oltacım av bayi itinayla sunar.
Evet. Oltacım
Rastgele.
Oltacım Avbay takımlar için teşekkür ederiz.
Avbay, Cemal Kaptan'a teşekkürler.
Onun iğneleriyle, kimse duymadan, kimse görmeden, yandan
Evet. Kimse duymadan.
Yandan yandan.
yandan.
Oy.
Rastgele dostlar.
Tamam. Rastgele dostlar.